Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün gratis siparişimizi açıyoruz. Umarım tester koymuşlardır. Çünkü ben online'dan bayağı bir sipariş verdim. Hemen maket bıçağımızı alalım. Öyle açalım ki daha kolay olsun. Şöyle maket bıçağımız bu şekilde. Hemen şu e, şeyi gösteremeyeceğim. Göstermem de. Yani şey dediğim ev adresi. Şöyle hemen açalım. Bu, bu arada yakında kargo açılımı gelecek video şeyini bu yüzden paylaşmıştım. Yani bunun için. Evet. Hemen açıyoruz. Ama büyük ihtimalle tester koymadılar gördüğüm kadarıyla. Çünkü benim aldığım ürünler arkadaşlar bunlar. Evet, hiç tester yok. Şöyle bir düzleştirici aldım. Ee, hemen açalım. Bu altı yüz T L'ydi. Herkes çok iyi falan diyordu buna. Yani benim kuzenimde de vardı. Çok iyi falan dedi. Ee, o kadar övdü ki ben, ben niye almayayım dedim. Yani ben de aldım. Bir kırık var mı diye test edeceğim ama şu an test edemem tabii ki de. Ama güzel görünüyor yani bir sıkıntı varmış gibi görünmüyor. Şimdi diğer ürünlerimize geçelim. İki tane, üç tane şey sipariş ettim. Ee, bu annemin zaten. Annem kokusunu sevdiği için. Böyle onu aldım. Hemen bunu da açalım. Açıyoruz. Arkadaşlar bu arada sınav haftası başlıyor. O yüzden aktif olamayabilirim. Ortaokula geçtim ama ortaokula geçtim değil. Ortaokuldayım. beş değilim. Onu söyleyeyim. altı, yedi, sekizlerin arasındayım. Oradan tahmin edin. Eğer altı yüz abonede yaşımı söyleyebilirim. bin, bin abonede yaşımı söyleyeceğim. on bin abonede de ya da beş bin abonede de yüzümü göstereceğim. Açılmıyor. Açıp geliyor. Şöyle bu şekilde. Bunun aynısı bende de var. Şöyle. Oy. Şöyle çok güzel. Şimdi ben bunun kokusunu bilmeden aldım. Vanilya yazınca dedim alayım ya. Benim vanilyalı bir şeyim yok dedim. Bir kokum yok. Yani parfümüm yok dedim. Ben de niye olmasın? Değil mi? O yüzden açalım. Üf. Açıp geliyorum. Evet şöyle açtım sanırım. Hemen kokusuna bakıyoruz. Oha! Ben bayıldım.
Kokusu çok güzel. Keşke bir tane daha alsaydım. İndirimdeydi bu arada bu. Bu elli iki liraydı ve bende bunlusu da var. Ama ben bunu bitirdim. Ben bunu yüz dokuz lira almıştım. Bu elli iki liraydı, yani düşmüştü. Ama bu bittiği için bunu çöpe atacağız. Bunu kullanmaya başlayacağım ve bu favorim oldu şu ana kadar aldıklarımdan. Bu çok güzelmiş. Neyse bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.